Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlere aslında bir ev yapmak istedim. Ev yapmak istediğimden dolayı da <laughs> yaptım zaten, görüyorsunuz. Evi yaptım. Şimdi onun ses kaydını çekiyorum. Ee, bu aslında hani sizin büyü masanızı koyabileceğiniz güzel bir ev olacak. Şimdi bir dakika. Tamam, yapıyoruz işte. bir, iki, üç, dört, beş. Herhalde şey, tabii izliyorsunuz ama dur, durdurarak izlerseniz zaten yapabilirsiniz. Bence güzel oldu sonu. Ee, blok koyuyorum tuğla. üç blok ileri gitmişim. Bence sonuna kadar bir izleyin şu şey kısmını. Bunları merdiven yapacağım da yanlış yaptım bir yeri. O yüzden bir izleyin tamamını, öyle yapın. Bakın ben size şimdi söyleyeceğim, bir dakika. Uzun süre düşündüm ne koysam ne koysam. Çünkü bu spontan bir biçimde aklıma geldi. Hani çekeyim dedim. Çünkü e, hiçbir ev videosu yapmadık. Sadece Goy Kuruyor serisi var. Goy Kuruyor, Kuruyor serisi de yetmeyeceğini düşündüm. Bir de hani zaten biliyorum ki çoğu kişi ev yapımını merak ediyor. Ki ben efsane güzel ev yapmıyorum ama bence bu güzel oldu. Ee, bakın şimdi heh, bakın kırıyorum mesela. Yanlış yaptım çünkü birkaç yeri. Bir de simetrik değil, onu da fark etmişsinizdir. Onun da bir önemi yok. Çünkü iki direk var. En büyüğünde üç direk var. Şu ortancasında. Çok önemsemedim ben. Bir de hani e, bunu sesli yapmak istemedim. Full müzik var. Bir dakika.
Evet, beklediğiniz kişi de geldi. Şu an Erdem de yanımda.
Tablet oynuyorum şu anda.
Ee, şu anda şey alıyorum, merdiven evi yapmak adına. İç blok şeyleri kırıyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Senin söylemene gerek yok. Green screen yapmayı da öğrendim bu arada. Green screen şeyi koyuyorum <laughs> artık. Hadi biraz daha izleyin. Ondan sonra bir daha gelirim. Hadi bay bay.
Evet, burada da kitaplık alıyorum. Cam yerine kitapla süsleyeceğim orayı.
Hı.
Gayet güzel ve kullanışlı olacağını düşünüyorum. Erdem'e de yaparken sordum, sevdi.
Evet.
Güzel gözüküyor. Bir de şey, tahta olarak kullandım ben orada şeyleri.
Videoda ses gelmiyor, ondan dolayı bu sesi koyuyorum onu.
Evet.
Yani normalde video ses geliyor.
Ben videonun sesini kapattım. Çünkü e, hızlandırdım ya, sesim gibi gelecekti. O yüzden ben de dedim ki sonradan ses koyayım. Şimdi arkadaşlar ben sesimi kesiyorum. Siz izleyin. Hadi bay bay.